İyi akşamlar. RTALB günlük grafik. RTALB tabi bir süredir düşüş trendini değiştirdi. Yani <clears throat> aşağıda bir tabi çok şey spekülatif bir senet. Yani tüccar var mı yok mu bilmiyorum da gittiği zaman gidiyor, geldiği zaman geliyor. Böyle bir durumu var RTA'nın. Hatta bunun 2 günlük hareketini yakalayan yeri geliyor. %20 kazanıyor. Hatta bileşikte hatta %20'den de fazla oluyor. Hani basitte %20 kazanıyor. Geldi gene 50 günü geçen hafta videosunu çekmiştim, denedi. 50 günü kıramayınca ufak tefek aşağı saldı. 20'ye doğru <clears throat> hafifçe aşağı saldığını görüyoruz burada. Yani bir yatay alana da evrilebilir bu. Bunu göreceğiz bakalım ne olacak. Ben de merak ediyorum. Şimdi burada esas mesele 16, 17. 16 demeyelim buna, 17 diyelim. 17 daha önce oradan döndü çünkü. Sert tepkiyi de oradan verdi ki %100 bir kazanç gene değerlendirene. 17'nin altı var mı yok mu? 17'nin altına giderse o tehlike. Yani piyasada da baskıyı arttırabilir. 17'nin kırılımı. Çünkü o dibi herkes görüyor orada yani. Kim grafiği açsa bakıyor. Ya 17 diyor. O tehlikeli 16 diye düşünüyordur büyük ihtimal. O yüzden majör anlamda oraya dikkat etmek lazım. 50 günün altındayız. Hatta 8 günün de aslında altındayız. Bu iyi değil 8 günün altında durmak ama bu 20 liraları da böyle bir haftalık iki haftalık bir şeyde işlem gününde kendine biraz destek yaptı. Yani çok altına da gidemiyor. Bir gün içinde oluyor bu 19.80'ler, 19.70'ler falan. Oradan tekrar bir toparlıyor. Demek ki bir destek var yani, bir alıcı var gibi orada. Şimdilik tabii onu söyleyeyim. O bozulmadıktan sonra çok kısa vade için şey yok. Hani böyle günlük ben gerçi o zar atma gibi oluyor biraz ama çok böyle kısa işlemlere girip çıkanlar varsa 19.70 altına dikkat edebilir. 19.70'ten saldığı zaman soldaki hemen dip 18 civarları. Yani 1 lira 70 kuruşluk daha bir gevşeme söz konusu olabilir o durumda. Yani çok dediğim gibi çok kısa işlemlerdeyseniz, çok hassassa durumunuz 19.70'te kontrol edebilirsiniz. Ama yani gün içinde onu söyleyeyim, hani orası gün içinde kerteriz alınacak bir yer değil. Kapanış itibariyle kerteriz alınacak. Çünkü gün içinde gider gelir, o başka bir şey. Kapanış olmadıktan sonra bizi ilgilendirmiyor. Yukarı hareket, yani yukarı hareket burada tabi 24-25 geçilecek. 26, hatta 26'nın üstüne bir çıkış olursa iyi olur. Yani tekrar 200 güne bir temas, 30 lira 51 kuruşa bir temas var mı yok mu diye bakarız. Onun dışında çok kısa dediğim gibi işleme girecek olanlar 21.36 bir direnç. 21.36'nın üstünde kapanışlar 50 günün kırılımını bize yani bu bir mumla kırılım olmaz söylüyorum ama 50 gün kırıldığı için ertesi gün bakarım yani ben açıkçası. 50 günler kırıldığı zaman hareket yukarı devam ediyor mu etmiyor mu? Yani 50 günden ayrılıyor mu fiyat yukarı doğru? Ayrılıyorsa bu çok olumlu oluyor. Bazen yalnız şeyler olabiliyor, onu söyleyeyim. Alarko'da oldu mesela, 10.75 yaptı.
50 günü deldi. Ertesi gün pullback 8.5'a kadar çekildi mesela. Yani o yüzden o hemen de gaza gelmemek lazım. 50 günün üstünde tek kapanış alıp. Ama 21.36 dediğim gibi bir direnç, oraya gelirse kırılımı birkaç gün üstünde kalırsa o belki biraz daha olumlu olur. RSI 46 yani çok hafifçe denge bölgesi diyelim. Yani 45-55 ben kendi açımdan hep denge bölgesi diye söylerim. Ne ayılar ne boğalar ama biraz hafifçe tabii bir boğa şeyini ihtimalini özür dilerim, ayı ihtimalini güçlendiriyor bu 46 RSI. Kendi ortalamasının bir tık üstünde kalmayı başarmış. Burada yine bir kırılım arıyorsak eğer, yani bir temas en azından 25, 26, 27 oralara bir temas arıyorsak RSI'da da 55-60'ın üstünü görmek lazım. Yani 60 RSI'nin üstü özellikle güçlüdür. Biraz daha yukarı bir hareket verebilir. Şu anda dediğim gibi çok iyi bir bölgede değil. MACD hala yeşil koymaya devam ediyor ama o da ağzı kapatmış yani isteksiz şu hareket ağzını kapatmış MACD'nin. Bunun dışında da söylenecek bir şey yok. Özel bir mum formasyonu yok. Herkese iyi akşamlar.